Ye- Alayım ben seni.
Aha var. Arkadaşlar eğer e, fazladan gelirse şuradan alıyorsunuz. E, bu kaç? elli iki. He, buradan düştü. Bana da elli iki yoktu çünkü. E, kaç? on beş.
Miray gel.
Miraç sizin şarjda on dokuz. otuz yedi.
otuz.
otuz iki.
otuz bir.
altmış iki.
altmış.
otuz beş. otuz bir. Miraç'ta var. doksan.
Bende var.
Oradan al.
Alırsan.
Sen de. Ve on dört.
Bekle iki dört sende var.
on dört.
iki dört beş.
seksen.
yetmiş.
yetmiş yedi.
Ya yetmiş.
elli üç.
yetmiş.
yetmiş bende de var.
yetmiş.
otuz dokuz.
Açın.
Bir dakika arkadaşlar. Şurada bir tane kalmış.
Baba geldi.
Heh, başlıyoruz. elli altı.
Ah.
E, bu çıkmıştı zaten. altı.
otuz iki var burada.
Ha, altı. altmış beş.
Ah.
altmış beş.
Ah.
doksan çıkmamış mıydı? Benim doksanım nereye?
Abi sen de
doksan çıkmıştı evet. Ee, on.
Bak, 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 bak.
altmış beş. elli sekiz. Dur dur benimki bozuluyor.
kırk sekiz.
Ee, altmış sekiz.
C. C.
elli.
<laughs> Bende de var.
Arkadaşlar bende de var. Ben elli biri koyayım. yetmiş üç.
Ver.
Bu ne ya? Sana çıkmaya başladı. seksen yedi.
Yok.
kırk iki. Aha var. yirmi beş var.
Bende de var, alayım ben yirmi birini.
Oradan alın.
Onu aldım sana. Üç tane kaldı benim.
Bir tane var. yirmi iki. Benim de iki tane var.
Benim iş varmış.
yetmiş. Aha var.
Ben aa bir kaldı. kırk sekiz ile yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Huhu.